Ben Doktor Öğretim Üyesi Abdullah Turan. Aksaray Üniversitesi Ortaköy Meslek Yüksekokulu Büro Hizmetleri ve Sekreterlik Bölümü Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı Programı Bölüm Başkanı. Bölümde benim dışında iki hoca arkadaşım daha var ve 13 ila 30 yıllık bir tecrübenin yansımalarını öğrencilerimize aktarmaktayız. 3 akademik personel olarak görev yürütsek de diğer bölümde bulunan arkadaşlarımızla bölümdeki derslerde en verimli çıktıyı elde etmeye amaçlamaktayız. Her şeyden önce şunu belirtmeliyim ki dönemin rekabet çağı olduğunun farkındayız. Öğrencilerimizin sıradan bir sekreter olmasından ziyade patronlarını yöneten bir lider olmasını ve alt düzey bir personel olmanın ötesinde üst düzey kabiliyetlerini sergileyebilen ve hem özel sektörde hem kamu sektöründe saygınlık kazanmış birer personel olmasını önemsiyoruz. Özellikle çalışma alanımıza ilişkin verdiğimiz ve sürekli güncellenen derslerimizle, verdiğimiz stajlarla, ortak eğitim programıyla öğrencilerimizin krizleri yönetebilen, sosyal medya başarısı yakalayabilen, bunun dışında çok yönlü kendilerini geliştirebilen, teknik bütün ekipmanları kullanabilen, protokol becerisine sahip birer bireyler olmasını önemsemekteyiz. Elbette 2 yıllık bir öğrencinin 2 yıl eğitimle kalmasını istememekteyiz. Bunun dışında açık öğretim programlarının dışında örgün öğretimle DGS ile geçiş yaparak halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve reklamcılık, sağlık yönetimi, bilgi yönetimi, yönetim bilişim sistemleri gibi ve sağlık kurumu işletmeciliği gibi birçok bölümde öğrencilerimizin 4 yıllığa tamamlama imkanları vardır. Biz açıkça şunu söylüyoruz. Eğer sizler sıradan bir sekreter olmanın ötesinde geleceğin yönetici liderleri olmak için kendinizi hazır hissediyorsanız doğru adresin Ortaköy Meslek Yüksekokulu olduğunu açıkça belirtmek isteriz. Sizleri büyük bir heyecanla yeni dönemde bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.